Emeklerden zam talebi. Ülkeyi 21 yıldır yöneten iktidar AK Parti tarafından ekonomik krizin faturası emeklere kesiliyor. Kemer sıkma emeklerden isteniyor diyen Türkiye Emekler Derneği Kütahya Şube Başkanı İlhan Bintez, memurlara yapılan 8077 liralık seyyanen zamın emeklere de yapılmasını istedi. Tüm emekler haberin tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Beğenirseniz duymayan kalmasın, paylaşınız. Teşekkür ederiz. Ekonominin acı faturası emekli, dul ve yetimlerimize çıkarılmamalı. Emeklerin yıl sonunu bekleyecek takati kalmamıştır diyen Türkiye Emekler Derneği Kütahya Şube Başkanı İlhan Bintez, bu süreçte akaryakıttan vergilere, ilaçtan ekmeğe kadar gelen zamları da göz önünde bulundurarak zam talebimizi revize ediyoruz. Emekli aylıklarına bir an evvel kök ücrete yansıyacak şekilde 8077 lira seyyanen iyileştirme yapılmasını istiyoruz dedi.
Emekli aylıklarına bir an önce kök ücrete yansıyacak şekilde 8077 lira seyyanen iyileştirme yapılması talebinde bulunuyoruz. Asgari ücretlilerin, memurların ve kamu işçilerinin gelirleri arttı. Milyonlarca emekli ise aynı aylığı almaya devam ediyor. Memurlar ve kamu işçilerinin ekonomik yönden rahatlatacak adımların atılması kendilerini mutlu ettiği gibi bizleri de mutlu eder. Bu süreçte milyonlarca emeklinin de aylıklarının arttırılması gerekmektedir. Ve biz bunu dört gözle bekliyoruz. Asgari ücretlilerin, memurların ve kamu işçilerinin gelirleri arttığı gibi milyonlarca emekli ise aynı maaşı almaya devam ediyor. Aynı marketten, aynı ekmeği aynı fiyata ödeyerek alan ve 7500 lirayla bir ay geçinmesi beklenen emekliler çok zor durumda. Emeklilerimizin ne yazık ki yaşamlarını sağlıklı bir şekilde sürdürebilme imkanı kalmamıştır. Düşük emekli aylığının asgari ücret düzeyine yükseltilmesini, 7500 lira üzerinde aylık alanlara da en az %25 artışla ilave 4000 lira seyyanen zam yapılmasını istemiştik. Bu yöndeki çağrılara karşılıksız kaldığını görünce bu sefer düşüncemizi revize ediyoruz. Bütün iyi niyetli çabalarımıza ve bu hatadan dönülmesi yönündeki taleplerimize rağmen ekonominin acı faturası emekli, dul ve yetimlerimize çıkarılmamalı. Emeklilerin yıl sonunu bekleyecek takati kalmamıştır. Bu süreçte akaryakıttan vergilere, ilaçtan ekmeğe kadar gelen zamları da göz önünde bulundurarak zam talebimizi revize ediyoruz. Emekli aylıklarına bir an önce kök ücretlerine yansıyacak şekilde 8077 lira seyyanen iyileştirme yapılmasını talep ediyoruz.